Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı 80 ve 81. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Hazreti Muhammed'in evliliği ve çocukları. Hazreti Muhammed'in gençlik dönemindeki ahlaki özellikleri hakkında neler biliyorsunuz? Hazreti Muhammed gençlik döneminde de yalan ve kötü işler bilmeyen biriydi. Hiçbir zaman putlara tapmaz ve kötü ahlak içeren her şeyden uzak dururdu. Yangın olmasına rağmen zina, zulüm gibi çirkinliklerden hep uzak kaldı. Bu yüzden insanlar peygamberliğini ilan etmeden önce de güzel bir insan olduğuna kesin inanırlardı. Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Kendi döneminin en hayırlı kadını Meryem'dir. Hatice de kendi döneminin en hayırlı kadınıdır. Yukarıdaki hadisi okuyarak Hazreti Peygamber'in eşi Hazreti Hatice ile ilgili düşüncelerini arkadaşlarınızla konuşunuz. Peygamber Efendimiz çok yakışıklıydı. Olgun ve temiz bir kadınla evlenmiş ve kendinden büyük ve dul olmasını hiç sıkıntı etmemiştir. Karısı vefat ettikten sonra bile hep hayırla anmış ve ona olan sevgisini her zaman dile getirmiştir. Bu büyük bir vefa göstergesidir. Aşağıdaki kelimeleri tabloda bularak boyayınız. Boyanmamış kutulardaki harfleri birleştirerek şifreyi bulunuz. Şifre Hatice Tülkübra. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.